Didem nerede? Ha? Didem nerede? Didem nerede? Ne yaptınız karıma? Ne yaptınız lan karıma? Konuşsanıza! Didem! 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 Didem iyi misin? Sana bir şey yapmadılar değil mi? Didem!
Ayıp lan. Ayıp. Sırıkla sen kendinize iyi bakmışsınız. Bu kadını ihmal etmişsiniz.
Lan! Çek o elini! Çek o elini! Bir daha dokunursan senin ellerini keserim.
Nasıl psikopat bir ailesiniz lan siz? İşiniz gücünüz parmak kesmek, el kesmek. Ama ben onlar gibi değilim. Kadınların ne istediğini iyi bilirim.
Ulan biraz haysiyetin varsa beni buradan dışarı çıkar. Karşıma çık, Allah kime veriyorsa.
Ulan adi şerefsiz! Adi şerefsiz! Sıkıyorsa girsene lan içeriye. Ha? Hangi kitapta yazar lan kadına kızla uğraşmak?
Ne kadar talihsiz bir kadınsın sen ya. Etrafında bir tane bile centilmen adam yok. Ama artık şans sana da güldü. Hüsrev sana kadınlığını hatırlatacak.
Bir daha bana dokunursan sakın beni sağ bırakma. Çünkü seni kendi ellerimle öldüreceğim.
Görüyor musun? Kadın sizin yanınızda kala kala psikopata bağlamış lan. Ama ben onu tedavi etmesini bilirim.
Lan! Lan! Lan!
Götürün.
Bırakın lan! Bırakın beni! Didem! Didem!
Bağırıp bağırıp duruyorsun. Beni daraltıyorsun. Biraz aklın varsa beni daha fazla daraltmazsın.
Abi, Ferhat abi seni soruyor. Canı çok sıkkın. Didem nerede? Nereye götürdünüz? Didem! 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 Nereye gidiyorsunuz lan? Didem! Didem! Didem!
Hayırdır emmoğlu? Neye daraldın?
Yanlış yaptık Hüsrev. Bekleyip Sırık'ın işini bitirecektik. Bizim kanımızdan başka kimsenin kanı dökülmedi daha.
Şimdi Doğan burada olsaydı sana ne derdi? Yok. Öyle ne tadı var? Bahse girmeden, sırrı süründürmeden öldürürsek Doğan öbür tarafta hesap sormaz mı?
Doğan burada olsaydı kesin elli tane bahis bulurdu.
Biz ne güne duruyoruz? Ben diyorum ki kadın ne de olsa sırrın bacısı. Sırata koyarsak iyi bahis toplar. Sen ne diyorsun?
Doğan olsa kesin kadına oynardı. Karşısına kimi koyacaksın?
Kadın en son. Önce sırrın kan kardeşini koyacağım. Hem karısı da izler. O da görsün kocası ne kadar erkek.
Karşısına Kara Musis iyi çıkar. Madem Sırık'ın ailesinden, ona yaraşır bir rakip olsun.
Alırım tesbihini emmoğlu.
Sen ne koyuyorsun?
Ben de bizim pederin yadigarını koyacağım mecbur.
Otuz üçlük mü o? Amcam da o kadar diş ne arar Hüsrev?
Rahmetli dişlerine iyi bakardı. Ağzında bir tane bile dolgusu yoktu.
Lütfen mesajınızı bırakınız.
Beni duyduğunu biliyorum. Neden saklanıyorsun?
Bu savaşı başlatıyorken babamın öleceğini biliyor muydun? Didem ellerinde! Ali ellerinde! Bana yardım etmek zorundasın!
Eğer Didem'e bir şey olursa, eğer Ali'nin...